İşiniz bitti.
Şimdi ben bitireceğim şimdi.
Ölüyorum, hayır, kurtar beni.
Parçalan ulan parçalan geber.
Geber, geberin, geberin.
Paraziti buraya saklamış geber geber. Geber geber kırıl artık.
Kendime geliyorum, verin lan onu.
Yeter kırıl kırıl arkadaşımızı kurtarmak istiyor.
Verin onu, kırılmaz. O çabuk verin.
Artık sonra adım aldım geber.
Hayır, kendime geliyorum, parazit yok oldu. Yoldaş geri döndüm, kurtardınız beni. Geberin, ulan geberin, intikam alacağım. Saldırın lan, hepinizi ölüm.
Ben senin yüzünden ölseydik ne olacaktı, adamlara kim bakacaktı he?
Baba ne konuşuyorsun lan yürü.
Kurtuldum kardeşlerim.
Gidiyoruz haydi.
Çocuklar hadi ışınlanıyoruz.
Ulan sen benim askerimsin, nasıl konuşuyorsun çocuk diye?
Kavga istemiyorum, haydi çocuktan ışınlanıyoruz. Geldik çocuklar.
Siz geziniz.
Bana bir şey oluyor aslında, sizi satsam hiç fena olmaz. İşiniz bitti.
Yoldaş, bize yapamazsın, kaçmalıyız.
Ölmek için çok gencim, yapma.
Hayır, kendime geliyorum, parazit kendime getir. Kendime gelmedim ama seni ısıracağım.
Pusu kurmuş bize, yakalayın onu. Tam ölecekken ışınladım kendimi.